Herkese selam. Natalia videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır istiyordunuz. Ama gerçekten çok güçsüz buluyorum ya. Güçsüz yani, eğlenmiyorum oynarken. O yüzden pek oynamıyorum. Ama birisine sözüm vardı yorumlarda. Yarın atacağım demiştim. 3 gün geçti, daha atamadım. O arkadaşa buradan selam olsun. Ormanda oynayacağım. Birazcık daha hızlı kasıldığın zaman en azından daha güçlü olabiliyor.
Welcome to Mobile Legends!
Smite'ı mavi smite alayım ya bu maç.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Kırmızı smite kullanıyorum da bazen.
Smash them!
Hatta mor da kullandığım oluyor.
All troops deployed!
Çok hızlı keseceğiz ha.
Truly wise man will not tell you the truth.
Oo. Bu nereden çıktı? Ya neden görünmez olmuyorsun kanka ya?
It wasn't me who chose King of Light. The king chose me.
Şuradan Akdeniz'i alacağım bu arada. Benim red'e gitmemiştir umarım.
What's the truth?
Müziğin sesini kısayım da az rahatsız olmayın. Benim red'e gitmiş olduğunu düşünüyorum ama niyeyse. İyi gitmemiş. Şöyle bir araya toplayayım. Artık siz zaten saldırı hızı vermediği için sis atmanıza gerek yok aslında orman keserken.
Fate forced me to become an assassin.
Şöyle çekeyim şuraya.
One life is just enough.
Birisi çalıdayken vurunca karakter görünmez olmuyor ya. İyice bozdular ya. Onu yakalarım.
We served the light while working in the dark.
Ama Granger kapattı. O yüzden şuradaki ormanı alacağım. Sonrasına bakarız. 4 olacağım ben bunu alınca.
An ally has been slain.
Sen ne yapıyorsun? O Allah'ım.
Nothing is true.
Ben mi bu karakteri bilmiyorum yoksa bu karakter gerçekten görünmez mi olmuyor? Kaç saniye bekleyeceğim ben daha açıldı ya?
Give me names and I will give you blood.
Oranın tekrarını izleyeceğim bu arada. Ben videoyu atmadan önce izliyorum bu tarz pozisyonları zaten de. Kestim bu arada.
Nothing is true.
Slain an enemy.
Güzel. Delireceğim ya. Şu zaten şu şey dolan şeyi de kaldırmışlar ekranın üstündeki.
Truly wise man will not tell you the truth.
Gerçekten çok tilt oluyorum ben bu karakteri oynarken, anlamıyorum ya.
One life is just enough.
Ne hale getirdiler güzelim Natalia'yı ya.
We served the light while working in the dark.
Üste giderim bu arada.
Attack!
Ölme reis.
An ally has been slain.
Onu kapatamayacağım da.
Nothing is true.
Kestim mi? Yakma çalışacak da kesemeyeceğim sanırım. Çok kötü oynuyorum bu arada şu an. Ama Granger öldü.
What's the nothing is true.
Sis atacağım, ölmem herhalde burada. Oha, ne vuruyor bana? Altın çığ hesabım Alex.
Fate forced me to become an assassin. Nothing is true.
Ne anlatsam bilmiyorum ya. Şu an konuşacak bir şey de bulamadım. Bugün çok erken uyandım. Yani saat 8'de falan uyandım.
It wasn't me who chose King of Light.
8'den beri uyanığım.
But the king chose me.
Bayağıdır bu kadar erken uyanmıyordum. Birazdan da okula gideceğim. Gün geçmiyor ya erken uyanınca. Erken uyanan insanlar sıkılmıyor mu acaba?
Give me names and I will give you blood.
Hayatta bu kadar yaşamaya değer bir şey var mı gerçekten sizin hayatınızda? Ben ne güzel 1'de uyanıyordum normal zamanlarda. 2 saat yaşıyordum, akşam oluyordu. 2 oyun atıyordum, gün bitiyordu zaten.
It wasn't me who chose King of Light.
Mis gibi yaşantı.
The king. Nothing is true.
10 numara. Natalia'm çok kötüleşmiş değil mi? Neyse birazdan açılırım bu arada. Zaten günün ilk maçı. Uyandığımdan beri hiç oynamadım yani. Elim ısınır birazdan, merak etmeyin.
One life is just enough.
Ama gerçekten çıldırtıyor bu karakter beni ya. Kendimi oynuyormuş gibi hissetmiyorum. Ne bir ünlem gözüküyor, ne etrafımda bir çember var. Orada gördüler beni de hiç takmadılar bir taraflarına.
Truly wise man will not tell you the truth.
Midi iteyim ben ya.
We served the light while working in the dark.
Güzel hasar. Yakalar mıyım acaba?
What's the truth? Nothing is true.
Güzel. Şuradan bir kaplumbağayı alacağım. Hiç oradaki savaşla uğraşmayacağım. Alt koridora ADC'yi düşürmeye gideceğim.
Fate forced me to become an assassin.
Ama burada ölme ihtimalim de var tabii. Onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Give me names and I will give you blood.
Susturdum.
Nothing is true.
Ah, görüşürüz. Zorladılar ha bayağı gerçekten.
What's the truth?
Öleceksin şimdi sen orada. Ben direkt alta gideceğim bu arada. Güzel hasarlamış bizimki yani.
Nothing is true.
Güzel. Q attıktan sonra pasifinizi vurabiliyorsunuz bu arada Natalia'da.
Wasn't me who chose King of Light.
Bunu gerçi her videomda söylüyorum da.
The king chose me.
İlla ki ilk defa izleyenler vardır videolarımı. Yani Natalia'da son değişikliklerden sonra böyle Q attıktan sonra pasifinizi vurabiliyorsunuz.
Fate forced me to become an assassin.
CC artık saldırı hızı vermiyor. Onun dışında kritik hasarı arttırıldı. Kritik ihtimali daha doğrusu, hasar değil de.
Nothing is true.
Ormanları ultinize dönebilirsiniz çünkü orman kestiğinizde bekleme süresinin yarısı iade ediliyor. Ben ikinci item zırh delme tercih ediyorum. Kritik mantıklı bulmuyorum. Yani bu maçta mesela çıkabilirdim aslında.
Serve the light while working in the dark.
Karşı taraf tanky değil de normalde metada XP'de falan böyle çok tanky karakterler oluyor. Hatta ADC'ler bile zırh item'ıyla başlıyor yani.
Give me names and I will give you blood.
Seni kestim bu arada.
Mega kill!
Lesley şuradan geçerse direkt keseceğim.
Truly wise man will not tell you the truth.
Şimdi alayım kritiği. Kritiği normalde 12 level olunca, yani 3. item'dan aldığın zaman da 12. levele denk geliyor. Neden 12 level diye soracaksınız.
What's the truth?
Ultinizi her geliştirdiğinizde kritik ihtimali veriyor. 12 levelde kritik aldığınız zaman %60 %70'e falan ulaşıyor kritiğiniz. İyi bari kesti onu. Şuraya yardıma gideyim, anlatacağım birazdan o olayı. Güzel tekledim. Şimdi üsttekini de tekleyeceğim. Mavi smite'ım da var. Kaçamaz bir yere.
Discern the light while working in the dark.
Şöyle senin üstünden alayım da Q'yu.
Give me names and I will give you blood.
Şimdi mesela 12 level olduğumda anlatayım ya da o olayı ya. Daha iyi anlarsınız.
Nothing is true.
Şöyle bir orman döneyim, zaten 12 olacağım. Alışkanlıktan atıyorum bu arada bu sisi. Normalde atmanıza hiç gerek yok. Şimdi 12 level oldum.
One life is just enough.
Şöyle kritik ihtimalimi göstereceğim özelliklerden. %53 kritik şansım var. Item ne zaman bitecek? Item bittiği zaman bu %65 falan oluyor sanırım. Tam bilmiyorum.
It wasn't me who chose Queen of Light.
Eğer başlardan alsam 8 levelde falan olacak benim %35-40 falan kritik ihtimalim.
The Queen chose me.
Ben o ihtimalle kritik vurmak istemiyorum yani. Şansa kalıyor birazcık. Zırh delmemi çıkarım. 12 levelde %70 ihtimalle kritik vururum, anladınız mı? Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama.
Fate forced me to become an assassin.
Legendary!
Öldüm. Şu combo alışkanlık yaptı bende. Normalde hiç yapmam bunu var ya yani. 2000 maç Natalia'm var. Hayatımda hiç yapmamışımdır bu komboyu. Son zamanlarda videoda şekil olsun diye yapıyorum. Başka bir hiçbir amacı yok. Bence işlevsiz bir combo çünkü. Q'nuzun bir tanesini boşa atıyorsunuz.
Has been slain.
<coughs> Yani ilk önce zırh delmemi çıkarım.
A truly wise man will not tell you the truth.
Tanklarda da birazcık hasarım olur yani. Zırh botu falan da alıyorlar zaten genelde. Ondan sonra kritiğimi çıkarım. %70 kritik ihtimaliyle genelde daha fazla kritik vurursunuz. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şu üsttekini keseyim de öyle alayım bufflarımı ya. Ultiye basıyordur o muhtemelen şu an. Şöyle bir şey yapabilir miyim?
Nothing is true.
Of of of, bu çok iyiydi bak.
An enemy has been slain.
Ultisi sonradan mı geldi ya? Çok garipti bu pozisyon. Ne yaptılar anlamadım. Ne saldır soru işareti, adam ultiyle bozmuş görünmezliğimi, var %30 canım.
What's the truth?
2-5-2 oynuyor bir de saldır soru işareti. Aynen kanka. Aslında şuraya gelseler.
The search for light while working in the dark.
Sen ciddi misin? Adamın neyi bozdu benim? Benim görünmezliğimi Miğfer'le mi bozdu? Miğfer bozmuyordu. Bozuyor mu? Ben bozmuyor diye biliyorum Miğfer görünmezliği. Ölüşüme bak. Neyse şunu kesin bari. Oğlum adam Yankur 77 gelmiş burada bize şov yapıyor ya Chou support'la. Erimiş esansın görünmez. Mesela Amon kamuflesini falan bozmuyor.
Fate forced me to become an assassin.
Bozuyor mu? Allah aşkına beni birazcık aydınlatın. Ben bu oyunu anlam veremiyorum çünkü bazen.
It wasn't me who chose King of Light. The king chose me.
Şöyle 6 pushlayayım.
Give me names and I will give you blood.
Bitmeyen savaştan sonra bayağı güçlü olacağım bu arada. Lord'u Clint tutması gerekiyor da Clint yok ortalıkta.
Our inhibitor turret is under attack.
One life is just enough.
The search for nothing is true.
Güzel. Şu minyonları da tutayım da şurada.
It wasn't me who chose King of Light, but the king chose me.
Bir de Novaria ile uğraşıyoruz ya.
One life is just enough.
Güzel denemiştim de son anda kamuflesi geldi. Ormana vurdu pasifi.
What's the truth?
Bu arada sisin içerisinden çıkmadım orada fark ettiyseniz. Çok kötü oynuyorsunuz siz, ne yapıyorsunuz ya? Grock tam maymun çıktı ya. Yemin ederim monkey çıktı.
Fate forced me to become an assassin. Give me names and I will give you blood.
Mide o tutar zaten.
Nothing is true.
Bunu da kestim.
Nothing is true.
Güzel. Akmasa da damlıyor benim Natalia. Base attırma ya şuna. Hayırdır oğlum?
A truly wise man will not tell you.
Base'de yedi susturu şaka gibi. Aa, bön bön bakıyorlar adamlara bak, yemin ederim şimdi tilt olacağım ha.
Fate forced me to become an assassin.
Bir video çekip okula gideceğiz lan. Blue'mu da alayım bari.
A truly wise man will not tell you the truth.
Bana toplan atıyor ya bir de. Şimdi yemin ederim sövdürecek kendisine.
It wasn't me who chose King of Light. The king chose me. Nothing is true.
Hayırdır oğlum? Bunlar ne ayak peki? Çok kötü.
One life is just enough.
Neyse ben şurada Leslie'yi bekleyebilirim aslında. Vur şuna, dur.
What's the truth?
Dürt, dürt şunu ya. 17 kası kaldı Lord'un. Yetişebilecek miyim oraya?
Nothing is true.
Lord'u aldılar da fight'ı kazanabiliriz. Hızlı kestiler ya Lord'u.
Nothing is true.
Güzel. Allah'tan kritik vurdum.
The search for light while working in the dark.
Initiate retreat. Launch attack.
Mid'den gitsinler onlar, ben Lord'u tutarım ya.
Give me names and I will give you blood.
Gerildim. Fena gerildim hem de. Kendim de çok iyi oynadığımı düşünmediğim için ona da gerginim biraz. Bak mesela görünmez olamıyorum.
One life is just enough.
Normalde sisin içi, gerçi vuruyorum şu an. Vurmasam ama yine de altta şu şey doluyor normalde. Doluyordu yani. İlk değiştiğinde Natalia.
Give me names and I will give you blood.
Üste vursam ölürüm herhalde.
Fate forced me to become an assassin.
Şu Monkey'nin build'i nasıl? Build'i de iyi. Nasıl ölüyor bu Monkey?
It wasn't me who chose King of Light, but the king chose me. We served the light while working in the dark. A truly wise man will not tell you.
Çok iyi. Umutsuzluk bitti. Şimdi savaşabiliriz ya. Görüş yok ki. Şuna bak, elimizde Grock var. Bir tane adam görmüyoruz ya haritada.
What's the truth?
Rakip Chou'yu bile görmüyoruz. Burada Lesley bir şey aldı. Ben niye sislerin içinden yürüyorsam?
Truly wise man will not tell you.
Oh, bazen rahatlatıcı oluyor. Çok sis diyorum. Çalılardan gidiyorum ya alışkanlıktan. Zaten görünmez oluyorsun yani. Görünmezliğin gitmiyor ki.
One life is nothing is true.
Kötü oynadım bir tık. Fayda kaybediyoruz. Sen de öleceksin. Tek başıma tutar mıyım? Tutarım bu arada. Ama ilk önce altı iteceğim. Alt daha tehlikeli şu an.
Give me names and I will give you blood.
Mid'de bir tek o farm var değil mi?
Our inhibitor turret is under attack.
Kötü oynadım ha. Vallahi kötü oynadım. Ben burayı tutardım. Hadi artık ya. Kapat Grock. Lord'a gidin. Kötü oynadım. Ellerim titriyor yemin ederim. Bu maçı kaybedersek kendimi suçlarım ben çünkü. Beni bekleyin.
Lord'a vursana ya ben gelene kadar. Vur Lord'a.
It wasn't me who chose King of Light, but the king chose me.
Umarım buralarda Granger beklemiyordur.
What's the truth?
Beklemiyor, okey. Öldü yine geri zekalı. Dur bekleyeyim.
Nothing is true.
Yine çok yanlış oynadım. Clint. Fight'a doğru, fight'a, fight'a dön.
Fate forced me to become an assassin.
Öleceğim ki. Of, çok kötü oynuyorum ya. Allah kahretsin ya. Neyse atacağım yine de. Bu kadar kötü oynayamam Natalia'yı ya. Şurada nasıl kesemiyorum ikisini de ya. Sen oynayacağın Clint'in mid farkı diyor bir de. 2-9-7 oynuyorsun ya. Yazıklar olsun ya. Attığın duvara bak. Git bir tur daha tut şu lordu. Yok mu duvarın? Duvarın yok. Nasıl tutacaksın? Ha iyi tamam tuttu. Kaybettiğimiz maça bak, yemin ederim ağlayacağım şimdi. Ellerim titriyor. <laughs> Bir daha Natalia videosu falan çekmeyeceğim ya. İğrenç oynadım. Leş gibi oynadım. Bu kadar kötü oynayabilirdim Natalia'yı. Gerçekten bu kadar kötü oynayabilirdim. Şu maçı nasıl taşıyamıyorum ya. Hasar tablosu bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.